Dostlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Öyle bir dua var ki bugün size. Mesela ben bütün hayır kapılarının böyle bir kısacık dua ile açılacağını öğrendim. Bunu yaşadım kendim ve sizinle de paylaşmak istiyorum bugün. Gerçekten hocam bir hani bazıları şey diyor. Hocam bir sihirli değneğe ihtiyacım var. Hayır hayır. Senin güzel bir duayla Cenab-ı Allah'ın dua kapısını çalmaya ihtiyacım var. Özellikle inşallah sizin için ben duam şu olsun. Okuduğunuz, ettiğiniz dualar sizin için gök kapılarının, dua kapılarının açık olduğu ana denk gelsin ve Rabbimiz huzurundan boş çevirmesin. Kardeşlerim, sizlerden ricam videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlara da birer tane amin yazın. Toplu duaların bereketinden nasibimizi alalım inşallah. Bugün size hem çok kıymetli, çok muazzam bir dua öğreteceğim. Bu bir. İkincisi de değerli kardeşler, bir sürprizim var size. Bir müjdem var size bugün inşallah. Çok sevineceksiniz, çok seveceksiniz aynı zamanda. Öyle söyleyeyim size. Değerli dostlar, önce duamızı öğrenelim. Bismillahirrahmanirrahim. Maddi manevi kapıların açılması için Kur'an-ı Azimüşşan'dan bir dua ayeti. Gerçekten çok güzel, çok kıymetli bir ayet söyleyeceğim size. Öncelikle abdest alıyoruz. Bir Fatiha, üç tane Kul huvallahu ahad okuyoruz. Tamam mı? Bir Fatiha, üç İhlas okuduk. Sonra arkadaşlar İnna fetahna leke fethan mubina. Bu Fetih Suresinin birinci ayetidir arkadaşlar. Bir Fatiha, üç İhlas okuyup diyeceğiz ki Ya Rabbi, okumuş olduğum Fatiha ve İhlas-ı Şeriflerden kazandığım sevabı evvela peygamberimize, tüm peygamberlere hediye eyledim. İkram eyle ya Rabbi. Amin diyeceksin. Ondan sonra değerli kardeşler, sonrasında da 99 tane Bismillahirrahmanirrahim. İnna fetahna leke fethan mubina. İnna fetahna leke fethan mubina. İnna fetahna leke fethan mubina. Tamam. Bu duayı okuyacaksın. 99 tane. Bak bekar. Hocam evde kaldım, evlenemiyorum, kısmetim mi bağlandı falan diye korkuyorsun. Kapılar açılır abi. Kapılar açılır. Hocam aylardır iş arıyorum, çalmadığım kapı kalmadı. Kaç yere CV bıraktım.
Seni arayacağız diyorlar. Ne arayan var, ne soran var. Öyle bir kapı açılır ki şaşar kalırsın. Hocam borcum, harcım çok, bir türlü bitiremiyorum. Bitirirsin. Hocam bir dileğim var, gerçek olmasını istiyorum ama önünde bir engel var galiba. Yani bir türlü dileklerim benim gerçekleşmiyor diyenler. Abi öyle güzel sonuçlar elde edersin ki. Hastalığın var, öyle güzel şifalar verir ki Rabbim. Yani şunu söyleyeyim size. Arkadaşlar, bu ayeti kerime ve öncesinde okuduğunuz Fatiha ve İhlas-ı Şerifler ile her türlü sıkıntıdan kurtulabilirsiniz. Hele hele şimdi duayı anlattıktan sonra bir sürprizim var size. O daha efsane zaten. Bu dua terkibini tavsiye ettiğim bir sürü kişi. Ben diyeyim 60 kişi, sen de 70-80 kişi. Yani yıllardır ben sayamamışımdır. Bir sürü kişi dedi ki hocam Allah senden razı olsun. Ben muradıma erdim. Ben muradıma erdim. Anlattığım, öğrettiğim dualar böyle dualar arkadaşlar. Siz ya ne diyorsun sen ya? Mübarek adam. Olay, olay. <laughs> Hey gidi ya Rabbi ya Resulallah. Arkadaşlar hele hele bak, hayır kapıların açılması için okunacak duayı söyledim. Bir. İkincisi ön yüzünde, arka yüzünde iki tane muhteşem dua olan, 10 yıla yaklaşıyor benim. Çıkarmıyorum. Sadece duşa girerken çıkarıyorum. Duştan çıkınca hemen geri takarım. Size de bugün göndereyim. Ön yüzünde, arka yüzünde iki tane dua yazıyor. Akik taşıdır. Etrafı çerçevesi 925 ayar orijinal gümüş. Kardeşlerim, peki bu kolyenin önünde arkasında ne yazıyor Hüseyin Hocam diyeceksin. Abi bir tane tarafında Esma-i Erbain duaların 3. esması, 3. duası ve 15. duası yazıyor. Bunlardan birisi bütün manevi sıkıntılardan nazar dahil, görünmeyen varlıklardan gelebilecek musallatlar dahil. Bak, geçen kimdi o? Hocam bizim kapının o eşiğine, kapının tutma yerlerine bir yağ sürmüşler. Siliyorum siliyorum geçmedi dedi. Hınzır yağı olmasından endişe ediyorum dedi. Hocam kapımızın önüne, ayak bastığımız yerlere küle benzer kül gibi şeyler serpmişler.
Bunlar bir şeylerin belirtisi. Ne yapacağız? Duamızı takacağız. Allah'a sığınacağız. Hocam şu dua kolyesini alın. Bir tarafta korunma duası var. Bütün manevi sıkıntılardan, kötü huydan, kötü ahlaktan, kötü çevreden, nazardan, sihirden, büyüden vesaire. Bir tarafta da bütün borçtan, dertten, maddi, manevi sıkıntıların tamamından Allah'a sığınmak için arkadaşlar yine bir dua daha var. İki tane dua. Hem zenginlik duası hem de büyük korunma duası. Bu kolyeden ben de istiyorum diyenler ekranda gördüğünüz WhatsApp numarasından abi yazın bana. Yazın inşallah sizlere de göndereyim bu dua kolyesinden. Hemen yazın inşallah. Kaçırmayın abi. Erkekler, kadınlar hepinize söylüyorum. Artı bu dua kolyesinden alan kardeşlerime Esma-i Erbain İdrisiye arkadaşlar. Erbain İdrisiye 40 tane dua var içinde. 40 tane. Tamam mı? Kendin için okuyacağın dua burada. Bak bana devamlı kardeşlerimiz soruyorlar. Hocam şu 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 durumlar için hangi dua okuyayım? Hocam bu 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 durumlar için hangi dua yok? Arkadaşlar okuyacağınız dualar burada. Hepsi burada. Tamam. Allah'ın izniyle evlenemeyenler, ondan sonra iş bulamayanlar, çocuklarım beni dinlemiyor diyenler, yuvam yıkılmak üzere diyenler, borçtan dertten bıktım hocam, ne yapacağımı bilemiyorum, nereye elimi atsam kuruyor diyenler, nasipsizlik, bereketsizlik, kararsızlık, karamsarlık, öfke kontrol edememe. Abi hepsinin duası var şurada ya. 40 tane hayatım boyunca okuyacağım dualar burada. Artı yani hayır kapıları açılsın, bereketsizlikler, kısmetsizlikler gitsin istiyorsan büyük korunma duası diyor buna İmam Gazali Hazretleri'nin duası. Büyük korunma zırhıdır bu. Hizbul Masum. Bir tane bundan afiş gönderiyorum. Bir tane de Hilye-i Şerif afişi gönderiyorum. Abi şu Hilye-i Şerif çok kıymetli ya. Bu Hilye-i Şerif'in afişini mutlaka almanızı ben tavsiye ederim arkadaşlar. Hilye-i Şerif Peygamberimizin dış görünüşü demek Türkçesi. Hilye-i Şerif'e bakarak dua etse bir insan diyor, Allah Teala onun dualarını geri çevirmez. Hilye-i Şerif'in bulunduğu bir eve arkadaşlar Nazar, büyü, sihir yaklaşamaz. O eve hırsız giremez. Ondan sonra hatta bir yerde okudum şey diyor. O evde yangın olmaz. O evde eğer nazar gibi, büyü gibi Allah korusun böyle bir kötülük eğer oraya isabet ettiyse Cenab-ı Allah esirger. Cenab-ı Allah orada etkisiz hale getirir. Korur yani Rabbimiz Teala. Tamam. Hemen WhatsApp'tan yazın, kolyeyi alın. Yanında kitapları, afişleri size göndereyim inşallah. Rabbim yar yardımcınız olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.